24 Ekim 2024 Basketbol Gelişim Merkezi'ndeyiz ve U16 A Ligi'nde Bahçeşehir Koleji A takımı Anadolu Efes B takımıyla karşı karşıya geliyor. İlk beşler geliyor sahaya. Deniz Efe, Çınar Efe, Arda Doğa Ege, Gültekin kenarda gördüm ama ben yine de onları sayayım. Efe, Efe Avcı, Çınar Muslu, Ahmet, Mehmet Furkan, Can Mumcuoğlu, Aras, Murat Ege, ondan sonracıma Ferman, Canadak, Ege Yıldırım, Emir, bütün takım kadrosu. Anadolu Efes'in ilk basket geldi. Bahçeşehir Koleji'nde Yusuf Emir, Utku Bertu, Berke Deniz, Mustafa Emir, Orhun Erim, Ege Deniz, Engin Deniz, Ali Berk, Emir, Bekir Toprak ve Arda takım kadrosunda. Elimdeki takım kadrosu Bahçeşehir'in. Can içeride. Blok geldi savunmadan. Hücum Bahçeşehir'in. Deniz Efe rakibi durdurdu ama şimdi içeride turnike olmadı. Utku Bertu kaçırdı ama Bahçeşehir Koleji yaptı basketi. 18 numarası kim Bahçeşehir'in? Yok bende. Neyse bakarız sonra. Deniz Efe bıraktı. Çınar Efe. Can. Can zorlayacak içeri. Döndü tekrar Çınar Efe'ye. Çınar Efe Utku var karşısında. Döndü. Şutunu kullandı. Olmadı yine. Savunma reboundun sahibi Orhun bıraktı. Bir kez daha hücum Bahçeşehir'in Utku Bertu pasında Engin Deniz geldi içeri. Faul düdüğü var. Engin Deniz'e yapılan harekete iki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji. 1 dakika 10 saniye geride bıraktık. Mücadelede 4-0 üstünlüğü var Bahçeşehir'in. Engin Deniz'de de iki serbest atış kullanıyor. İlk atış başarılı. 5. sayısı geldi Bahçeşehir'in. İkinci atış olmadı. Rebound. Yine Bahçeşehir'in dönerek atış başarılı. Ahmet sanırım onun ismi. Ahmet yaptı basketi. Deniz Efe Çınar'la başlattı. Çınar Efe ile Deniz Efe hücum alanında. Deniz Efe pası Çınar. Döndü Deniz'e. Deniz, özür diliyorum. Can Mumcuoğlu. Deniz ne ya? <laughs> Ya Bahçeşehir'de çok deniz var da. O yüzden Utku Bertu. Çınar baskısı var Utku. Utku bıraktı pasını.
Ahmet tekrar Utku ile oynadı. Utku Bertu döndü terse Engin Deniz. Şut geldi 3 sayılık. Olmadı çemberde seken top Deniz Efe çekti. Emir çekti ama top tekrar Bahçeşehir'in Utku Bertu denedi bu kez üçlüğü. Yine olmadı. Emir aldı reboundunu. Anadolu Efes'te Deniz Efe ile geliyor. Anadolu Efes B takımı can indirdi dibe. Dipte şut Murat Ege yaptı basketi Murat Ege. İlk basketi Anadolu Efes'in 7-2 yaptı skoru. Utku. Utku Bertu bıraktı pası. Ahmet. İçeriye turnike ve basket Orhun'la geldi. 9. sayı Bahçeşehir Koleji'nde Çınar. Çınar Efe pası Deniz Efe. Tekrar Çınar Efe geldi hücum alanına. Çınar Efe içeride. Basket faul geldi. Çınar Efe'den dokunamadı aslında Ahmet ama faul düdüğü geldi. 9-4 skor. 4. sayısı Anadolu Efes'in, bir de serbest atış kullanacak Çınar Efe faul çizgisinden atış olmadı. Ahmet çekti reboundu. Engin Deniz Bahçeşehir Koleji çıkıyor. Bıraktı pası. Orhun. Orhun indi. Faul düdüğü var. Emir faulü rakibine iki serbest atış kullanacak. Bu kez Orhun'la Bahçeşehir Koleji İlk 3 dakikayı tamamlamak üzereyiz. 9-4 üstünlüğü devam ediyor Bahçeşehir Koleji'nin. İlk atış başarılı. 10'a 4 yaptı skoru. İkinci atış başarılı. 11-4. Deniz Efe top kaybı ama tekrar kazandı Çınar Efe. Deniz Efe hücum alanına Murat Ege. Döndü geriye Deniz Efe. Deniz Efe topuna dokunan Utku var. Deniz Efe. Deniz Efe döndü. Deniz Efe Panyalı ve başarılı. Akıllı ve yetenekli adamın işi bambaşka. Orada çoğu çembere bırakır ama işi nasıl garantiliyor? Panyalı harikasın. Engin Deniz. Şut olmadı. Emir aldı reboundunu. Deniz Efe'ye bıraktı. Deniz Efe ile geliyor. Anadolu Efes. Deniz Efe, Çınar Efe. Çınar Efe gitti. İçeri indirdi. Emir. Emir şutu ve basketi var. 8. sayısı geldi. Anadolu Efes takımının Utku Bertu. 11-8 farkı 3'e indirdi Efes. O üstündeki tedirginliği atıyorlar ufak ufak ama savunmada engel olamıyorlar. Ahmet yaptı basketi. Çınar Efe. 13-8. Oba Çınar Efe çevirdi tekrar.
Deniz Efe bıraktı. Can yüksek. Çınar Efe. Allah'tan orada Stepne'de. Deniz Efe bıraktı. Can şutu. Blok var. Kısa kaldı Ahmet. Ali Berk bıraktı. Hücum alanına getirdi Utku. Engin Deniz içeride. Turnikesi olmadı. Emir aldı savunma reboundunu. Deniz Efe'ye faul var. Orhun. İki takımın da ikişer faulü oldu. Canlar değişti. Anadolu Efes'te Utku kenarda, Bahçeşehir Koleji'nde de şimdi Can Adak. Can Adak döndü. Çınar Efe geldi içeri. İki kişilik baskı var. Faul düdüğü geldi. İki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Çınar Efe ile Anadolu Efes B takımı 5 dakika 11 saniyemiz kaldı. İlk periyotta 5 sayılık fark. 13-8 üstünlüğü var Bahçeşehir Koleji A takımının. Çınar Efe ilk atışı yaptı. 9. sayısı Anadolu Efes B takımının. Çınar Efe ikinci atışta yaptı. 13-10 skor. Yeniden fark 3 sayıya indi. Hücum Bahçeşehir Koleji'nin yeniden döndü Ahmet. Faul düdüğü var. Emir faulü bu kez. Bu kez serbest atışlar Bahçeşehir'den gelecek. İki serbest atış kullanacak. Son 5 dakika artık ilk periyotta. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. 14-10 yaptı skoru. Çınar Efe ile başladı Anadolu Efes. Deniz Efe. Deniz Efe geldi hücum alanına. Deniz Efe bıraktı. Can Adak. Can Adak. Deniz Efe tekrar. Deniz Efe bıraktı. Murat Ege yaptı reverse'ünü. Atış olmadı. Emir aldı. Çınar Efe yüklendi içeri. Çınar Efe turnikesi yine olmadı. Savunma çekti. Çınar Efe baskısı. Topu kaybetmedi Bahçeşehir Koleji savunması. Şimdi Can Adak kazandı topu. Can Adak döndü. Deniz Efe 3 sayılık atış. Orhun faali var. 3 serbest atış kullanacak Deniz Efe ile faul çizgisinden Anadolu Efes B takımı.
İlk atış olmadı.
Bravo, bravo, bravo.
İkinci atış başarılı. 14-11 skor. Üçüncü atış da başarılı. İki takımda da oyuncu değişiklikleri var. Ahmet'im geldi oyuna. Ferman'la birlikte. Anadolu Efes'te, Bahçeşehir Koleji'nde de oyuncu değişikliği geldi. Hücum Bahçeşehir'in. Ali Berk oyundaydı zaten. Kim gelmiş oyuna? Utku Bertuğ tekrar gelmiş içeri. Ahmet içeride dönerek atış başarılı. Ahmet ile Engin Deniz. 16-12. Deniz Efe. Ali Berk baskısı var. Deniz Efe. Deniz Efe döndü. Canadak. Yükselen Ahmet'im. Topu al önce Ahmet. <laughs> Deniz Efe. Topu almadan dönmeye çalışıyor Deniz Efe. Üçlüğü var. Nefissin abi. 16-15 farkı 1'e indirdi Anadolu Efes. Bahçeşehir Koleji önünde. Hücum yeniden Bahçeşehir Koleji'nin Utku Bertuğ geldi. Döndü pası ters tarafta Ali Berk şimdi topun sahibi. Ali Berk yükseltti Utku Bertuğ. Utku Bertuğ içeride. Önünü abi. Ahmet niye bıraktın? 18-15. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe içeride. Döndü pası. Canadak. Canadak geri döndü Ahmet. Ahmet'im pas yüksek ama savunma da yüksek. Ahmet kazandı, bıraktı. Adaşına kaptırmıştı topu Ahmet'im. Şimdi Ali Berk zorladı Ali Berk. Basket faul Ali Berk. Deniz Efe faulü var mı? Yanlış görmediysem. Evet, Deniz Efe faulü var. 20-15 yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak Ali Berk faul çizgisinden. Bahçeşehir Koleji'nde Arda geldi oyuna. Arda Atlı. Biraz sonra da Mustafa Emir gelecek. Atış olmadı. Rebound Arda'dan sekti. Ferman. Ferman steps yaptı son anda Ferman. Ferman pası ver, ondan sonra yürü. Ferman'ım. Ali Berk kenara gitti. Mustafa Emir oyunda. Bahçeşehir Koleji'nde Arda yukarıda aldı. Döndü pası Utku Bertu. Utku Bertu bıraktı. 3 sayılık atış var. Başarılı. Engin Deniz 23-15 yaptı. Farkı 8'e yükseltti. Bahçeşehir Koleji A takımında Canadak. Deniz Efe indirdi. Ferman. Ferman döndü. Ferman şutu. Olmadı. Canadak dokundu. Murat Ege. Önce fake. Aferin Murat Ege. Şahanesin. 17. sayı geldi Anadolu Efes'te. Utku Bertu geldi hücum alanına. Utku Bertu. Ahmet baskısı var. İndirdi pasını Arda'ya. Ferman sırtında Arda'nın, Arda bıraktı. Engin Deniz zorladı içeriği. Panyalı olmadı. Arda çekti. Olmadı. Ferman dokundu Deniz Efe. Deniz Efe ile geliyor Anadolu Efes B takımı. Bıraktı Canadak. Canadak üçlüğü geldi Anadolu Efes'te. 23-20 farkı 3 sayıya indirdi yeniden Anadolu Efes B takımı. Ege Yıldırım gelecek birazdan oyuna. Diğer tarafta da Ege gelecek oyuna. İki tarafta da Ege'ler oyuna gelecekler. Engin Deniz pasını alamadı bir anda Mustafa. Şimdi top Cana'dan, Canadak bıraktı. Deniz Efe. Deniz Efe üçlü şutu 2 sayılık pardon. 23-22. Arda Duha da gelecek. Anadolu Efes'te birazdan Bahçeşehir Koleji geliyor. İlk periyodu tamamlamaya 1 dakika 5 saniyemiz kaldı. Utku Bertu maçı koparmıyor Anadolu Efes şu ana kadar. Ahmet'im çok sert oynuyorsun. <laughs> Sert adamsın abi. Haşin adamsın. Bak dokunsan üflesen faul abi. Deniz Efe ve Murat Ege dinlenmeye gittiler. Ya bayılıyorum. Baksana bak hakemler bile <laughs> direkt ben. Sadece ben sevmiyorum adam abi. Kuzey Yarımküre'nin herkes seviyor. Güney Yarımküre görmediği için Ahmet'i görseler onlar da severler. <laughs> Utku ilk atış başarılı. 24-22 yaptı skoru. İkinci atış da başarılı. 25-22. Bir oyuncu değişikliği de Bahçeşehir'de var. Erim geldi oyuna Bahçeşehir Koleji'nde. Ege Yıldırım başlatacak oyunu. Ege bıraktı Ahmet. Ahmet hareketli olman lazım baba. Fizik ayrıntını hareketlilikle kapatman lazım. Canadak geldi hücum alanına. Bravo beyler. Canadak, Ege hareketli, Ege Yıldırım. Baskı Mustafa Emir'den döndü. Ahmet'in üçlüğü geliyor. Olmadı. Canadak aldı reboundu. Faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak Canadak'la Anadolu Efes B takımı faul çizgisinden artık 40 saniyemiz kaldı. 3 sayılık fark var. Bahçeşehir Koleji A takımı üstünlüğü.
Canadak iki atış kullanacak. İlk atış başarılı. Farkı 2 sayıya indirdi. 25-23 skor. İkinci atış olmadı. Ahmet'im orada. <laughs> Arda da daldı reboundu. Ahmet'imin üçlüğü olmadı. Erim bıraktı. Hızlı hücum Utku Bertuğ pasında Mustafa Emir yaptı basketi. 27-23 skor. Hızlı hücumla Bahçeşehir basketi 4 sayıya çıkardı aradaki sayı farkını. Ahmet'im döndü. Ahmet'im bekledi. Süre bitti. Süre bitti. Canadak 8 saniye oldu. Ahmet'im bas geç ya, sen geçersin abi. Yürüsen en fazla faulle durdurabilirler seni. Ege, Utku baktı süreye. Son 10 saniye artık. Utku Bertuğ. Hücum faul olması lazım. Gelmedi. Arda yaptı basketi. 29-23. İlk periyot sonu geldi. Yalnız hücum faul hocam. Tam suratına dirseği yedi Ahmet'im. İlk periyot sonunda Bahçeşehir Koleji üstünlüğü var.